Günaydın. Bir Belgrad sabahından herkese selamlar olsun. Şu an Sava Nehri'ni izlemektesiniz. Sava Nehri Slovenya'dan doğup gelen bir nehir. Şöyle devam edelim. Tabii burası da Belgrad Kalesi. Ee, tepe var. Tepenin altında büyük ihtimal e, bir silah deposu olarak, bir zindan olarak da kullanılıyor olabilir. Şöyle bir e, çıkıntı var. Da ırmağa doğru e, gidiyor. Yine bir küçük bir askeri gözetleme noktası olarak düşündüğümüz yer var. Arkadaşlar gerçekten Belgrad'ın en güzel mekanlarından bir tanesi. Hatta en güzeli diyebilirim. Yani gez, gezdiğim ve gördüğüm yerleri şöyle aklımda bir e, geçiriyorum. Muhteşem Sava Nehri. Şöyle askerlerin gözetleme yaptıkları ve işte mazgalları görüyorsunuz. Ee, şöyle. Ve Sava Nehri geliyor. Akabinde de Almanya'dan doğan Tuna Nehri ile işte tam da burada birleşiyor. Yine şöyle aşağıda daha da yakınlaştırırsak nehrin yanında yine bir sur görmektesiniz. Tabii ta o eski günlere kadar bizi götürüyor. Ee, Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Evet, o, o türkülere e, isim veren, e, türkülere adını veren işte Tuna Nehri. Gerçekten iki nehrin birleşmesi çok güzel bir görüntü oluşturmuş. E, Slovenya'dan doğan ve Almanya'dan doğan Sava ve Tuna Nehri. E, aynı zamanda şöyle Belgrad Kalesi'nde e, selamlamakta. Hatta gençler buraya geliyor, işte evlenenler buraya geliyor, işte burada resimler çekiliyor. E, iki nehrin birleşmesi gibi hayatlarını burada birleştiriyorlar. Ve bu şekilde söylüyorlar. Karşı tarafı, karşı taraf bir ada. Ee, efendim işte kalenin tepesini görmektesiniz. Ee, dış surlar, iç surlar. Şöyle aşağıda görmekteyiz. Ta o günlere götüren biz bin beş yüz yirmi bir olarak e, tarihlendirdiğimiz ve anlattığımız işte Osmanlı torunları olarak e, Kanuni Sultan Süleyman e, bu kaleyi almak için e, ta İstanbul'dan ya yüzlerce kilometre e, at sırtında ordusuyla beraber cenk meydanına geliyor ve dedelerinin almak istediği, alamadığı Belgrad'ı alıyor. Şöyle görmektesiniz. Tabi buraya Kanuni Sultan Süleyman e, geldiğinde stratejisi şu oluyor. E, Tuna'nın hemen ilerisinde aşağısında kaleler var. Tabi nehir büyük olduğu için hem üstte hem altta kaleler var. E, Haçlardan, çünkü karşıda e, ova, çok büyük bir ova ve bu ova ta Avusturya'ya kadar sizi götürüyor. Burası Avusturya uzak değil, yakın. Zaten bunun ilerisi Avrupa. E, yardım gelmemesi için nehir boylarındaki işte kaleleri düşürüyor, alıyor. Aldıktan sonra da Belgrad'a buradan giriş yapıyor. Ve şöyle yukarıda da bir Fikirtepe denen yer, denen yer var. İşte Kanuni Sultan Süleyman oraya geldi ve orada kale ile ilgili, Belgrad'la ilgili neler yapabileceğini etrafındaki e, eşrafıyla, sadrazamıyla, vezir azamıyla e, konuştuğu ve bununla ilgili planlamalar yaptığı da söyleniyor. Şu karşıda da yine şöyle yakınlaştıracağım. Başka bir gözetleme kulesini görmektesiniz. Devam ediyoruz.